Girişimcilerimize buradan bir kez daha ifade ediyorum. Türkiye'deki siyasi istikrarı bozmaya kimsenin gücü yetmeyecektir. Türkiye'de demokrasi kökleşmiştir ve demokratik istikrar sağlam zeminlere oturmuştur. Ve bu demokratik istikrarın da garantörü AK Parti'dir. Yarın önemli bir açıklamada daha bulunacağız. Bu da iş güvenliği paketini kamuoyumuzla paylaşacağız. Hem iş güvenliği paketi hem de son madenlerimizde yaşanan gelişmelerle ilgili alacağımız tedbirleri kamuoyumuzla paylaşacağız. Türkiye bir Aralık'tan itibaren G yirmi dönem başkanlığını üstlenecek. Yani önümüzdeki bir yıl dünya ekonomisinin direksiyonu Türkiye'nin elinde olacak. iki bin ikide Türkiye'yi de emaneti AK Parti devraldığında Türkiye'nin toplam ihracatı otuz altı milyar dolardı. Şimdi iki bin on dörtte, iki bin on üçte on yıl sonra sadece Bursa'nın ihracatı on yıl önceki Türkiye'nin toplam ihracatının üçte biri, bir şehrin ihracatı. İşte büyümek bu. Tarihte millet de şahit olsun ki bu topraklarda bu iman tohumunu eken, bu medeniyet tohumunu eken bütün bu erenlerin mirasına sahip çıkmak en ulvi görevimizdir. Ee, hem Hacı Bektaş-ı Veli'de hem de Hazreti Mevlana'nın türbelerinde artık ücret alınmayacak. Bugün eğer Alevi ve Sünni geleneği birbirine karşıt iki inanç gibi takdim etmek isteyen varsa o bir tarih cahilidir, kültür cahilidir, Alevilik cahilidir, Sünnilik cahilidir. Dersim'i eleştirirsem ulusalcılar kopar diye korkuyor. Parti bölünür diye korkuyor. Ama AK Parti böyle bir şeyden korkmaz. Çünkü AK Parti'nin ortak vicdanı her türlü zulme ve yanlışlığa karşı ayakta durma vicdanıdır. Bahçeli ile aramızdaki devlet anlayışı farkı şu. Bahçeli devlet adına yanlış yapanlara bile sahip çıkmayı devlete sahip çıkmak zannediyor. O yüzden de devlete en büyük tahribatı veriyor. Biz ise kim ne adı altında yaparsa yapılsın yanlışa yanlış, doğruya doğru diyoruz. Buradan bir kez daha İsrail'e ve onların o, o e, İsrail'in zalim yöneticilerine sesleniyorum. Sakın ola ki Suriye'de bir zalim kendi halkına zulmediyor diye ya da İslam dünyasında iç karışıklıklar, gerilimler sebebiyle bir takım problemler yaşanıyor diye bunu bir, bir fırsat bilip Kudüs'e ve Mescid-i Aksa'ya yönelttiğin bu saldırıları devam ettirmeyi düşünme. Herkes sussa Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti sessiz kalmayacaktır.
Mescid-i Aksa da Kudüs'te bize tarihin emanetidir. Çözüm sürecinin bütün taraflarına sesleniyorum. Eğer çözüm sürecini kararlılıkla devam ettirmek hususunda iyi niyetliyseniz bu iyi niyetinizi gösterin. Çıkın ve çözüm sürecini sabote eden bu şiddet sarmalına, vandalizme karşı olduğunuzu açık yüreklilikle ifade edin.